Herkese selamlar. En sonunda 2.6 yamamızın ilk etkinliği oyuna eklendi. Outside the Canvas, Inside the Lens etkinliğimiz. Bu etkinliğe katılım şartımız ise Adventure Rank'inizin 30 veya üzeri olması gerekiyor. Ritou Escape Plan'ını bitirmiş olmanız gerekiyor. Ayrıca burada kamera kullanabilmek için Snapshots görevini bitirmiş olmanız gerekiyor. Bu da Liyue'da bulunan bir görev. Zaten yapımı da çok da basit. Kamerayı buradan elde ederek görevi yapmaya başlayabilirsiniz. Şimdi bu etkinliğimizdeki olay gerçekten basit. Zor olan bir tarafı yok. Bizim amacımız karakterlerin yeteneklerini kullanırken fotoğraf çekmek, bu fotoğrafları buradaki albümlere eklemek ve primogem kasmak. Burada zaten totalde kaç tane koymuşlar ya? 3, 4, 5, 6, 7, 14 tane fotoğraf çekip koyacağız buraya. Her birinden primogem elde edebileceğiz. İlk ile başlayalım. Her biri 30 primogem veriyor. O zaman kaç ediyor bizim kazanacağımız primogem miktarı? 420. Evet, 420 olması gerekiyor. Şimdi ilk kısım için bize demiş ki Mondstadt'taki katedralin önüne git. Burada karakterin yüzü kameraya dönük olmalı ve karakterin aynı zamanda anemo yeteneği kullanırken fotoğraf çekilmeli. Tamam diyelim. Gidip fotoğraf çekil diyelim. Burada zaten navigate diyerek de konumu size gösterebilirsiniz. Zaten burada konumun yakınındayım ben. Olur da sizde hiç anemo karakter yoksa Traveler'ınızı herhangi bir Mondstadt'ta bulunan Statue of Seven'a giderek Resonate with Anemo diyerek onun elementini anemo yapabilirsiniz. Şimdi burada Prepare to Photograph dedik. Equip your camera first. Bir saniye, benim kamera daha takıldıyım şu anda. Şuradan gadget kısmını açtım. Burada kameram şurada. Switch dedik. Kamerayı kuşandık. Şimdi face the camera dedi. Şu three photo taking points var ya, şu soldaki kısım. Uygun bir açı bulmanız gerekiyor. Şuradaki noktalar var ya, bunları ekrana almanız gerekiyor. Bu şekilde bir fotoğraf çekmeniz lazım. Şimdi de bana diyor ki elemental yetenek kullanırken fotoğrafı çek. Yani ben E'ye basılı tutarken Z tuşuna basacağım gibi. Aynen bu şekilde fotoğraf çekmeyi tamamlayabilirsiniz. İlki tamamlandı. Hemen notlara tekrardan bakalım. Ödülü aldık. İkinci kısma baktık. Burada da tekrardan lokasyonu alıyoruz. Büyük ağacın önüne git. İki tane noktayı kamera içerisine alman lazım. Kullanacağın karakter Knight of Favonius'tan birisi olmalı. Bunlar kim? Albedo, Jean, Kaeya, işte Eula, Amber gibi karakterler, Lisa gibi karakterler. Diluc sayılıyor mu bilmiyorum. Diluc çünkü hikayede istifa etmiş olan birisi Knights of Favonius'tan. Hala öyle olarak geçiyor mu emin değilim. Bu yüzden bir şey diyemeyeceğim Diluc için. Deneriz hatta şimdi. Zaten Windrise'ın önünde olduğu için hemen ben oraya gidiyorum. Bu sefer Diluc'la deneyeceğim. Acaba gerçekten kabul oluyor mu diye. Sizde hiç sadece başlangıç karakterleri varsa Amber, Lisa veya Kaeya karakterlerinden birisini alabilirsiniz. Diluc kuşandık burada. Diluc'a geçtik. Şu noktamıza gidelim bakalım. Yalnız benim Diluc'ta da hiçbir şey yok. Burada slime çıkabilir. Evet, çıktı. Of. Kaslı Diluc'uma bak be. Hiçbir şey vuramıyorum. Dur şu Kazuha'yı alayım da keseyim şunları.
Yalnız benim şu an kuşandığım hiçbir karakterin gücü. White White takılıymış Diluc'ta, ne alaka? Ben yine bir şeyler denemişimdir. Silahları değiştirirken Diluc'ta bunu unutmuşumdur. Neyse, çok takılmayalım o duruma. Evet, fotoğraf çekme kısmına geçtik. Yanarak ölmeden önce hemen şu <laughs> fotoğrafı bir çekelim. Ha, karakter mesela Knights of Favonius uygun değil şu anda. Çünkü Diluc istifa etmişti. Doğru. O zaman ben ne yapacağım burada? Traveler yine uygun olmuyor sanırım burada. Bu yüzden ben Jean'i alayım. Jean burada uygun. Dilerseniz siz Lisa ya da Amber gibi karakterleri de alabilirsiniz. Fotoğraf çekinirken de herhangi bir yetenek kullanmak zorunda değilsiniz. Doğrudan bu şekilde fotoğrafı çekiyorsunuz ve görev sizin için sayılmış oluyor. Dediğim doğruymuş demek ki, istifa ettiği için Knights of Favonius'tan sayılmıyormuş karakterimiz. Yani etkinliğimizin tüm olayı bu şekilde, oldukça basit. Buradan tekrardan albüme giriyorsunuz, ödülü elde et diyorsunuz. Sanırım her gün yeni kısımda iki kısım birden açılıp duracak. Her gün 60 primogem, 60 primogem, 7 gün boyunca bu şekilde kazanacağız. Ve toplamda 420 primogem elde edebileceğiz. Hatta bu akşam Abyss yayını yapacağız. Siz de dilerseniz bu yayına katılabilirsiniz. twitch.tv/boraslit'den adrese ulaşabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalda abone olmayı unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Calling out Mayday.